İstanbul Üsküdar'da freni tutmayan hafriyat kamyonu hızla ara sokaktan caddeye çıktı. Kamyonun bir minibüse, minibüsün de karşıdan gelen motosikletliye çarpması motosiklet sürücüsünü ağır yaraladı.
Zincirleme kazada motosikletlinin bacağı koptu. İstanbul, Üsküdar'da şehrin ve yolların korkulu rüyası haline gelen hafriyat kamyonlarından birinin freni tutmayınca kontrolsüz şekilde ana caddeye çıktı. O sırada kendi yolunda seyreden bir minibüse çarptı.
Geldi. Geldi bak. Bak vurdu.
Minibüs karşıdan gelen motosikletliye çarptıktan sonra yan yattı. Minibüs sürücüsü hafif şekilde yaralandı ancak motosikletli onun kadar şanslı değildi. Çarpmanın etkisiyle ağır yaralı halde yere düşen motosikletlinin bacağı koptu. Çevredekiler hemen yardıma koştu. Kısa süre içinde adrese gelen ambulansla yaralı motosikletli hemen tedaviye götürüldü.
Biz seyir halindeydik yukarıdan aşağıya doğru. Yukarıdan da ara sokaktan kamyon şoförü kamyon geliyordu, freni patlamış. Bize vurunca biz de bizim araç da arkadaki yandan aşağıdan gelen seyir halindeki motora çarpıyor. Bizim aracımız da yan yatıyor. Ayağı kopmuş.
Çarpmanın etkisiyle iki aracın daha hafif şekilde hasar aldığı belirlendi ve kazayla ilgili inceleme başlatıldı.